Merhabalar arkadaşlar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Çalışmalarınız inşallah iyi gidiyordur. Patlatın bu sene ÖSYM'yi. Haydi arkadaşlar. Sorular sizden korksun. Siz sorulardan değil. Evet arkadaşlar, yeni sorumuz, yeni konumuz daha doğrusu türev. Türev, limit, integral. Bu üç konudan 10 tane sorumuz var arkadaşlar. Unutmayın. Türevin en güzel grafiklerinden biri. Türevin grafiği arkadaşlar. Bakın size türevin grafiği verildiğinde ne bilmeniz gerekiyor onu söyleyeyim. Bir şey, ekstremum noktalar. Ekstremum noktalar nedir? Minimum ve maksimum noktaları bu. Minimum, max noktalarını bu. Bulalım. Arkadaşlar birinci türevi eğer sıfıra eşitlediğinizde neyi buluyorsunuz? Minimum ve maksimum yerlerini buluyorsunuz. O zaman hocam bu türevin zaten türevin grafiği değil mi? O zaman f sıfırlayan yerler neresi? Aha. Eksi 3 sıfırlamış. Aha. Sıfırlamış. Aha. Yani türev eksi 3 sıfırsa ekstremum nokta var. Türev 2 ise A 0 var. Türev 5 ise 0 olacak. Ekstremum noktalar. Hemen alalım şuradan şöyle yapalım. Kim var? Eksi 3 var. Kim var? 2 var. Kim var? 5 var. İşaretlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi şuraya bakın, buradan başladım. Artı. Artı, burası eksi. Yani eğer fonksiyonun türevinin grafiği verilmişse size üst taraf artan, alt taraf azalandır. Burada artan, alt taraf azalandır arkadaşlar. Bitti. Haydi. Artı, eksi, arkadaşlar. Eksi, burası eksi. Burası artı, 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 artı. Burası nedir? Eksi. A artı, eksi oldu. Bakın arkadaşlar. Geldim şimdi burada ne yapacağım? Hocam azaldı mı? Hocam arttı mı? Bak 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 ne oldu? Çukur oluştu. Minimum nokta var. Min. Bak arkadaşlar tepe oluştu mu? Tepe oluştu mu? Oluştu. Max. Bakın arkadaşlar minimum oluştu mu? Bak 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 bak. O zaman neymiş? Eksi 3'te minimum noktası, 2'de maksimum, 5'te ne var arkadaşlar? Minimum noktası var. Haydi devam edelim. Dur dur. Fonksiyonun grafiğini çizelim artık. Şuraya fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. İzleyin beni. Peki ben nasıl yapacağım? Arkadaşım eksi 3 noktasını gör. 2'yi gör. Bir de 5'i gör. Haydi. Burada minim burada olacak. Maksimum olacak burada. Öbürleri olacak burada olacak. Grafiği buna göre çizmeye çalışalım. Bak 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 şöyle gelsin gelsin gelsin. Artık biraz daha çizeyim. Bakın şurada şunu gördünüz mü? Hocam f0 ve fx0 eşitmiş. Bu f fonksiyonu değil miydi? F0 sıfırdan geçecek.
Aha, şuradan geçecek. Şura maksimum noktası. Öbür üçten geçecek. Anam, grafiğini bulduk arkadaşlar. İşte fx fonksiyonun grafiği de bu imiş. Haydi canlar, işi bitirelim beraber. Hazır mıyız? Hazır mısınız? F1 neresi kardeş? Aha burası. Pozitif. Tamam. F4 neresi kardeş? Aha burası negatif. Anam ne de güzel gidiyor. F-1 kimde batıyor? Fonksiyonun kendisinde batıyor. Baktım anam negatif. Tamam. Şuraya geldim. Türev. Türev zaten buradaydı. Artı değil mi? Eksi 1 nerede? Artı. Anam. İkinci türeve baktığımız zaman şu türevden alıyorsunuz. Bak bu birinci türev değil miydi arkadaşım? Alıyorum oradan teğet çiziyorum. Eksi 1'de arkadaşlar. F eksi 1'de değil mi? F eksi 1'de teğet çizdim. Pozitif. Aha bu da pozitif. Bu da doğru oldu mu? 1, 2, 3 öncülleri doğru. Arkadaşım geçmiş olsun. Size güzel bir hatırlatma yaptık. Haydi kolay gelsin. Anlamaya, öğrenmeye çalışın.